Kimsenin görünmediği bir dünya hayal edin. İnsanlar görünmüyor. Sadece kafalarına taktıkları şapka, gözlerindeki gözlük gibi şeyler görünüyor veya etkileşime girdikleri buna benzer aksesuarlar. Böyle şeyler sadece filmlerde olur diye düşünüyorsunuz değil mi? Hollywood filmlerinde. Aslında doğru, haklısınız. En azından bugüne kadar öyleydi ama artık sadece sinemalarda değil YouTube'da da fantastik şeyler, fantastik filmler görmeye başladık. Bu kez Hollywood'u beklemenize de gerek yok çünkü bugün sizlere bahsedeceğim dizi Türkiye'de çekildi. Leyla ile Mecnun dizisinin hayranları toplanın çünkü Onur Ünlü'nün yazıp yönettiği yeni dizi Görünen Adam başladı. Sadece YouTube'da. Dizinin yayınlanan ilk 3 bölümüyle ilgili yorumlarıma geçmeden önce konunun başka bir boyutuna değinmek istiyorum. Cesaret.
Tiz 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 vurun kellesini.
Aynı şeyi Leyla ile Mecnun dizisinde de hissetmiştim.
Hiç cesur değilsin.
Korkmuyorum ben be. Korkmuyorum. Senden mi korkacağım? Korkmuyorum. Vurun lan kellemi. Vur kellemi vurun.
Absürt komedi gibi yapılması çok zor bir işe kalkışmak. Hatta yetmiyormuş gibi buna daha sonra bir de bilim kurgu motifleri eklemek. Türkiye'deki yayıncılık kriterleri açısından baktığımızda yapımcıların çok da rahat reddedebileceği türden işler bunlar. Gerekçeleri de çok basit olur. Tutmaz derler, kesip atarlar. Siz izleyicileri sizden çok daha iyi tanıdıklarını iddia ederler. Bence saçmalık. Televizyonlara yıllarca aptal kutusu dedik. Neden biliyor musunuz?
Neredesin?
Kedi canın senin.
İzleyicileri aptal yerine koyan yapımlar yüzünden. Oysa dünyanın her yerinde, her seviyede insan var. Özellikle Türkiye'deki gençler tüm imkansızlıklara rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Tek problem yeterince arzın olmaması. Dizi film yapımcıları daha cesur arzlar yapabilirse bu ülkede de düşünebilen, akledebilen, araştırmayı seven, daha leb demeden leblebiyi anlayabilen, pratik zekalı insanlar olduğunu kabul edip buna göre bir şeyler sunarlarsa işte o zaman talebin de olduğunu görecekler. Hala göremeyecek olanlar da kalacak elbette. İşte onları da Görünen Adam dizisini izlemeye davet ediyorum.
Zaten geç kalmışım.
Başka bir cesaret denemesi. İlk 3 bölümü izleyince bazı şeyler için ne kadar uğraştıklarını görüyorsunuz.
Zaten Tonguç Bey'den de azar yiyeceğim bir ton. Ama.
Daha doğrusu göremiyorsunuz. Ki görsel efektlerin görünmeyeni makbuldür zaten.
Keşke. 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 Keşke.
Tabii sadece görsel efektlerden bahsetmiyorum. Onları yapmak da kolay değil. Emek işi elbette ama yaratılan dünyanın kendi içindeki kuralları, absürt kuralları benim daha çok hoşuma gitti.
Oo, ellerine sağlık Tuğman. Yine ne güzel kahvaltı sofrası hazırlamamışsın.
Kimsenin görünmediği bu dünyada karakterleri bize gösterebilmek için aksesuarlardan faydalanmışlar.
Kes tıraşı kurtuluş, tut bakayım şunu. Kardeşim ben seninle eve çıkmadan önce ne Yemek.
Bir de yansımalardan.
Karakterleri aynalardan, camdaki yansımalardan, hatta çay kaşıklarından görebiliyoruz. Yani görünmeyen dünya bize aynalardan yansıyor. Dolayısıyla bu diziyi izleyebilmen için önce aynaların dilinden anlaman gerekecek.
Anlayabilmen için aynaların dilinden anlaman gerek.
Bugünlerde ben de bir web dizisi hazırlığı içerisinde olduğum için bu tür anlatım teknikleri kullanmanın hem prodüksiyon açısından hem de izleyicinin konuyu takip edebilmesi açısından ne kadar zor ve biraz da riskli olduğunu görebiliyorum.
Evet, bura dünya ama bizim dünyamız sizinkinden biraz farklı. Sizinkinden biraz farklı. Sizinkinden biraz farklı. Sizinkinden biraz.
Başroldeki karakterimizin adı da özenle seçilmiş. Kurtuluş.
Senin karşında kim var?
Çünkü kendisi henüz kurtulamamış bir karakter. Çok dertli, çok.
Kiminle konuşuyorsun? Seninle konuşuyorum, görmüyor musun derse gözlüklerim yok ya efendim, göremiyorum diyeceğim. Geri zekalı diye bağır.
Otorite tarafından sürekli ezilmiş, sindirilmiş. Belki de o yüzden görünmez hale gelmiş. Bu dünyada dertli insanlar ne yapar? Hikaye anlatıcısı olurlar. Dertlerini bu şekilde ifade etmeye çalışırlar. Ama benim gibi değil, daha güçlü bir şekilde.
Gördüm yari.
Ozan olur, türküler yakarlar.
Sen otur ben söyleyeyim. Amanın sen otur ben söyleyeyim.
İşte dizideki Kurtuluş karakteri de böyle biri.
Başıma gelen hali, başıma gelen hali.
Özay Gönlüm gibi, Neşet Ertaş gibi usta hikaye anlatıcılarının peşinden gitmeye çalışan kendi halinde bir ozan.
Kıyıdan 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 gel.
Peki bu ozanı ezen otorite ne? Başta çalıştığı iş yeri.
İyi günler. Şertek telefonla pazarlamaya hoş geldiniz.
Şertek.
Büyük Mucit Eşref Şerif'in sizin için hazırladığı özgün ürünlerle karşınızdayız.
İsim yine özenle seçilmiş. Tıpkı Mr. Robot dizisindeki Evil Corporation gibi Şertek de teknoloji merkezli bir
Ben Kurtuluş Göreli, nasıl yardımcı olabilirim acaba?
Alo, iyi günler Kurtuluş Bey.
şirket.
Ben Sumru.
Ama ürünleri de kendisi de kendine has bir tasarıma sahip. İşte geceleri derdini türkülere döken Kurtuluş'un gündüzleri yaptığı şey bu şirketin ürünlerini, yani teknolojinin şerrini pazarlayıp satmak. İlk bakışta bir call center'dan farkı yok gibi.
Vallahi süremi her sürdüğümde 1,5 kilo vereceğimi söylemiştiniz. Fakat ben sürekli şişiyorum.
Masaların üstündeki bilgisayarlar yerine ekran tüpleri olması dışında.
Az yeseniz Sumru Hanım.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz Kurtuluş Bey?
Bir de masa lambalarının su borularına takılmış tek bir çıplak ampulden ibaret
Anlıyorum Sumru Hanım. Sizi şimdi yetkili bir arkadaşa bağlıyorum. Lütfen hattan
Kurtuluş Bey, hayır.
olması.
ayrılmayın.
Hayır Kurtuluş.
Eğer burada bir anlam kayması yoksa bunlar da parlak fikirleri temsil ediyor olmalı. Dolayısıyla prodüksiyon tasarımı açısından baktığımızda Terry Gilliam'ın Brazil'ine benzeyen, onu andıran bir dünyada buluyoruz karakterimiz Kurtuluş'u. Oradakinden farklı olarak o bir devlet memuru değil, özel sektör memuru.
Bir de arkadaki logodan anladığımız kadarıyla bu dünya bir öküzün boynuzları üzerinde yükseliyor. Buna benzer daha pek çok sembol, bunun yanı sıra pek çok renkli ve bir o kadar da absürt karakter var.
Eşref Şerif'e soru sorulmaz. Eşref Şerif'e yalnızca cevap verilir. Yalnızca cevap.
Kötülerin en kötüsü, Şerte'in arkasındaki şer odağı Eşref Şerif gibi. Yine mi bir kelime oyunu? Evet. Hatları bu kadar keskin çizilmiş bir kötünün olması çok mu klişe? Kesinlikle. Ama hikayelerdeki klişeler türkülerdeki nakaratlar gibidir. Siz yeter ki derdinizi anlatmanın bir yolunu bulun. İster absürt komediyle, ister türküyle. Ben sizi daha fazla tutmayayım. Görünen adamın görünmeyen dünyasını bir de siz izleyin. Beğeniler, abonelikler her ne kadar biz içerik üreticileri için tek kriter olmasa da önemli bir gösterge. Dedim ya, ben de böyle bir proje hazırlığı içerisindeyim. Eğer Türkiye'de bu ve benzeri YouTube dizilerinin gelişmesini istiyorsanız kanala abone olun. Beğeniyorsanız bunu bir şekilde gösterin, paylaşın. Paylaşın, gösterin ki geleneksel medyada iş yapmaya çalışanlar da böyle bir talebin olduğunu görsünler. Ha bir de tabii kendi bakış açınızı, analizlerinizi, yorumlarınızı yapmaktan da çekinmeyin. Eminim siz de daha pek çok ayrıntıyı yakalayacaksınız. Yıllarca görünmez olarak kaldığınız için belki de başroldeki karakterle empati kuracaksınız. Kurtuluş kendini kurtarabilecek mi? Eğer kurtarabilecekse bu nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Ben şimdiden küçük bir ayrıntıyı, bir ipucunu yakaladım bile. Onur Ünlü'nün de dediği gibi aşkın gören gözlere ihtiyacı yok. Görünen adam görünse de görünmese de fark etmez.